Suskunum bu aralar. Tepeden tırnağa kadar suskun. Biraz yorgunum, biraz da durgun. Avazımın çıktığı kadar susuyorum işte. Sesim yankılanıyor yüreğimin derinliklerinde. Sessiz çığlıklarım kulağımı sağır ediyor. Benden başka duyan olmuyor. Susuyorum işte. Suskunum bu aralar. Boğazımda düğümleniyor nefesim. Dilimin ucunda intihar ediyor cümlelerim. İçimde biriktirdiğim feryatlar boğuyor beni. Susma diyor içimden bir ses, susma. İşte tam o an haykırmak istiyorum. Sesim kesilene, nefesim tükenene kadar haykırmak olmuyor, gücüm yetmiyor, susuyorum işte. Suskunum bu aralar. Artık ağzımı bıçak bile açmıyor. Ne hüzünlü şarkılar dolanıyor dilimde, ne de o çok sevdiğim türkünün nameleri. İçimdeki sızı sesimin tellerini titretiyor. Aldığım her nefes canıma can batıyor. Bir ses usulca fısıldıyor kulağıma. Sabret diyor, dayan diyor, geçecek diyor. Sabır taşı olsa çatlardı diyorum. Gücüm olsa dayanırdım diyorum. Geçeceğini bilsem dilime kilit vurmazdım diyorum. Susuyorum işte.